Evet. Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yanımızda sevdiğim değerli abim var. Ee, Rize Karasulu, Karasulu Turgay Kulaksız abi. Turgay abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk.
İyisin.
Allah'a şükür.
Allah daha iyilesin. Ee, Miraç T V yayınlarımızı izliyor musun Turgay abi?
İzliyorum.
Eyvallah. Turgay abi kimin oğlu?
Sarı kulaksızım.
Allah rahmet eylesin. Babanın mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun.
Nur içinde yatsın. Kaç sene oldu vefat edeli?
Amin. on sene, on bir sene oldu bu arada.
on bir sene. Daha dün gibi gelirdi.
Ya o tabi orası öyle. Tabii, tabii, tabii.
Mekanımıza gelirdi. Dükkan çok iş yerimize böyle.
Her zaman gelirdi canım, her zaman buraya gelirdi yani.
Hatta bir gün e, Andorra İlice'ye giderken o şeyde gördüm bunları, sizin o köprü başında var ya merkez.
Hmm. Şey, ya oraya kal, şey, şey, çay, çay ocağına otururdu.
Ee, orada zorlan zorlan çay iç filan. Allah razı olsun, Allah rahmet eylesin.
Hmm.
Anne de
O da doksanda.
o bayağı oldu.
Annem doksanda rahmetli.
Ka- kaç kardeşsiniz Turgay abi?
Yani yedi sekiz kardeşiz. Ama hep herkes ayrı kendi işine.
Ö- ölen var mı?
Var. İki, üç tane ölen var yani.
Ablam mı?
Ablam, kız kardeşim, abim.
Ha, ablam. Allah rahmet eylesin, onları rahmetle anıyoruz. Sonumuz ölüm.
Öyle ki tabii canım, öyle ki.
Ee, senin hanım da rahmetli oldu.
Allah rahmetli olsun. Biz bekarız.
Allah rahmet eylesin. Belki yersin inşallah. Kaç sene oldu öleli?
on bir.
on bir sene oldu değil mi? Onu daha dün gibi. Sen hanım kimin evlendi Turgay abi?
Amcamın, amcamın kızıydı benim.
Amcanın kızı.
Yabancı değildi yani.
Ee, Allah rahmet eylesin. İşte zor. Kaç çocuk var?
İki tane.
Güzel ki.
Bir kız bir erkek.
Allah bağışlasın, Allah bahtlarını açık etsin.
Aa, onlar da evli.
Çocuklar evli. Onlar evli.
Onlar.
Sen kimle? Yalnız mı duruyorsun?
Yalnız sayılır. Yani yemekten yemeğe gelinin yanına gidiyor, gerisi yalnız.
Yalnız. Ama e, hanımın ölmesi zor değil mi?
Yani. E, tabii zor canım, ne demek? Yalnız, yalnızlık Allah'a mahsus.
Aynen. Çok çalıştın, emekli oldun.
Ya o, ya o çok kendi işimiz var.
Ne işlere çalıştın? Çok çok işlerde.
Başka işi yaptık. Her şeyi yaptık.
Durumun da iyi Allah'a şükür.
Allah'a şükür olsun.
Evet.
Ondan bir sıkıntımız yok.
Evet ama değerli izleyiciler gerçekten e, bunu bunu özellikle söylüyorum.
Ondan bir sıkıntımız yok yani.
E, hanımları yaşayanlar için e, kıymetlerini bilin.
Tabii.
Gerçi Tur Turgay abi bildi ama takdir ilahi tabii ya.
Bilin tabii canım. Ya Allah, Cenab-ı Allah o kadar demiş. O kadar gitti yani.
Ama evet ama zor.
Yani.
İnşallah Turgay abi evlenmeyi düşünüyorum değil mi?
İnşallah olursa tabii kendimize, kendimize uygun bir şey olursa niye evlenmeyelim yani.
Hayırlısıyla evet tabii Turgay abi niye? Bir kader arkadaşı e, arıyor tabii bu.
Ben, benim, benim sıkıntım yanımdaki. Başka hiçbir sıkıntım yok Allah'a şükür.
Aynen. elli tane çocuğun olsun bir çocuk var.
Ya hiçbir şey, şeyim yok.
Hanımın yerini bak nice hanım ölenler.
Benim evim, param, kıvırcım, her şeyim Allah'a şükür kendime yetecek kadar var yani.
Evet. İnşallah. Şimdi çünkü ne kadar yaşayacağımız belli değil. Dersin ki iki sene ömrüm var, tamam evlenmeye gerek yok ama bakarsın yirmi sene daha yaşayacaksın.
Değil tabii. Öyle bir şey yok ya. Öyle bir iki sene de iki sene boş ver sen yani.
Ha öyle değil.
Ya. Tabii ya.
<laughs> Yaş, yaş, yaş kaç oldu?
Benim onun benim ona şeyden sıkıntım yok.
Evet.
Ben yan- yanıma hayat arkadaş lazım bana yani.
Ya tabii aynen ya şimdi bak burada Salih dayı vardı seksen yaşında evlendi yani ne yapacak adam ya?
Benim öyle bir sıkıntım yok yani. Ee,
El bebek gül bebek bakılıyor ama ya mecbur.
ya hayır.
Turgay abi ka kaç yılında İstanbul'a geldin?
Ben iki yaşına gelmişim İstanbul'a ya.
İki yaşında nasıl
Tabii ya. altmış üç sene yaşındayım. iki yaşından beri, altmış sene beri buraya işte.
ha, nasıl iki yaşında İstanbul'a geldin böyle tek başına mı?
Yok babamla beraber da.
<laughs> Ya baba Babanla e,
Çoluk Şeyler var tabii. Annem annem hep. Babam da buraya da anneme araba gelmiş.
öyle memlekete gidiyorsun değil mi?
Tabii canım, herkes gitmez olur muyuz mesela yani.
Gidiyorsun. E, buradan Karasu'ya da e, selamlar gönderiyoruz.
Selamlar.
Avrupa'da da tanıdıklarım var.
Var, oraya da var.
Eş.
Avrupa'ya da var, Asya'ya da var, var var.
Her, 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 her yere var.
<laughs> E, yok.
Gittin mi Avrupa'ya? Avrupa'ya
Ay şeyken gittim, gemideyken, askerdim gemide o zaman gittim yani.
öyle mi? Ha, askerin, e, askere.
Bahriyeydim, askeri gemiden öyle gittim o zaman gitmişim yani.
Aynen. Böyle yaş altmış üç oldu ama maşallah böyle e, şey, elli beş gösteriyor.
Oldu. Ya öyle sıkıntı, onda da sıkıntım yok.
Niye böyle?
Öyle de bir sıkıntım yok yani. Yani ben spor, benim işim spor.
Yani bunun formu nedir yani?
Ben, ben benze spor.
Öyle değil mi?
Ben iyi bakma spor.
Al, Albay abi de öyle de bazen arıza veriyordu.
Ya o albay biraz rahatsız da biliyorsun yani.
A, Albay abi de bazen hep gülüyor ama gene arıza veriyor.
Albay biraz keyifsiz yani. Ya işte bir sefer, bir sefer girmişsin daha atamayız.
<laughs> Ha oluyor.
Ona bir şey atamayız yani.
Ee, inşallah sağlık yeri birkaç yoğun bakımlara kaldı bilmem ne oldu.
Yani Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah şey versin işte, sağ, sağlık sıhhat versin yani, başka bir şey yok.
Amin. Pekala Turgay abi var mı şöyle e, sen de şairlik var mı şairlik?
Yok.
Karasu'dan iyi sanatçılar çıkıyor.
Çıkar ama bende yok. Ben bize yok.
<laughs> Horon oynar mı eskiden?
Bize. Oran oynarım.
O eskide köylerde ne horon olurdu ya.
Oran oynarım. Olurdu. Olur oynarım. Onu yaparım yani.
Aynen geçtik bitti diyorsun.
Ondan sonra. Yok bitti yok da işte oynarım.
Daha daha var. Gene, gene oynarsın daha her yaşını.
Tabii işte şey, yaşına, yaşına göre şeyi var mesela.
Geçen bir yetmiş yaşında adam torunun düğününü oynadı ya.
Ben de şimdi benim bir tane var. Bugün evlensin bugün oynarım. Lan tabii ya.
Öyle değil mi? Evet, hayırlısıyla. Turgay abi, yay, yay, yayınlar konusunda ne söylemek istersin sizce?
Hayırlısından şey oldu.
Yayınlar böyle insanları konuşturuyor. Çünkü hatıra ölümü dünya arşivde.
Ya o yaptığın iyi. Niye? Kötü değil ki mesela yani. Bir eserdir mesela. Yarın bir gün bir şey olduğu zaman sigara karşı koysun buyur.
Tabii.
Babandan bunu yapmışım, dayından bunu yapmışım, bunu yapmışım diye bir şey mesela.
Aa, ya işte böyle
Bir anıdır yani.
bu biz eskiden biliyorsunuz resim alırdık.
Bir, he, bir anıdır mesela yani ya.
Şimdi evet. Şimdi böyle insanları e, konuşturuyoruz. Çünkü ölüm var diye.
En iyisini değilsin mesela. Bir şey de, tabii canım o gelir şey der mesela, der ki bak dedem buraya bunu yapmış mesela yani.
Torununun torunu. Aynen. Tabii bu, yay, bu yayın arası yayında her yere Avrupa'da her tarafı izleniyor.
Resim resim olduğu şey yani şey olduğu müddetçe şey değil.
Evet.
Bak bunu bana atabiliyor musun?
Ama böyle. Tabii bunu sen bizim arşivlerden e, sana tabii tabii sen de izlersin.
He? Tamam sen bana bir gönder bunu, ben de eve, eve şeyleri izletirim onu.
Bizim sayfalardan da sayfalardan izlersin, onları ayarlarız.
Torunlara, torunları izletirim onu mesela mesela yani şey eder mesela yani.
Buradan e, son olarak ne söylemek istersin seni?
Son olarak herkese sevgi saygı.
Eyvallah, eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey de sağ ol, ben teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah değerli sizden de değerli izleyiciler, yayını Habibler Merkez'deki Miraç T V stüdyomuzdan gerçekleştirdik. Rize Karasulu Turgay Kulaksız abiyle güzel, hoş bir sohbet oldu.
Turgay Kulaksız.
Turgay abi, bu Kulaksız soy ismi eskiden bunun bir
Orayı asmayalım, orası derine gidiyor orası karşı.
kulak eskiden bir tabii bir anlamı var.
<laughs> Ya illa ki tamam, illa ki var tabii canım.
Ee, tabii şimdi insan ya her, her herkes geçen bir dün karşıda dün karşıda şeydeydim.
İlla ki var mesela yani. İlla ki bir şeyin vardır mesela.
Ee, Kartal'da bir düğündeydim. Rizelilerin e, düğünündeydik. E, Güneysuların. Bir Arkadaşlar tanıştığımda soy ismi çok enteresan bir soy ismi. Enteresan. Bilmem bir acayip şimdi aklıma gelmiyor yani. Her bizimki Çakmakçı, onunki farklı.
Ya var var şey değişik tabii de, değişik şeyler var mesela yani.
Ay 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 aynen.
De, değişik soy isimler var mesela yani.
Ay, aynen. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, selamlar sevgiler.
Sağ ol, var ol.
Bir yakışıklı salla kameraya. Eyvallah.